Evet arkadaşlar, ikinci L parktayız. Burada kendimizi tam ortalayarak giriyoruz. Sinyalimiz mutlaka yanacak. Ön çizgiye kadar gitti. Geri vitesini aldı. Yavaş ve kontrollü bir şekilde gelecek. Buradaki mavi ortadaki direği tam omuz hizasına göre ayarlayacak. Evet, şu an tam hizasını aldı. Aferin. Şimdi tam sağ gerçekleştirdi. Burada ilk önce sağ dubaya bakın ki sağ dubayı kurtarıyor musunuz acaba? Şu an kurtardı. Yavaş geliyor. Evet, durdu. Şu an bir buçuğunu çevirdi. Yavaş ve kontrollü olarak geliyor. Ve şu an durdu. Buradaki duba ortasında kemer hizasına gelince duracak. Diğer taraftan da tekrardan siyah bantı görecek. Evet, çıkışımızı yapıyoruz. Şimdi burada dubayla ayna hizasına getirdikten sonra duracak. Tam sağ yapacak. Sağ sinyalin açık olduğunu emin olacak arkadaşlar. Ve evet, yavaş ve <laughs> kontrollü bir şekilde çıkması gerekiyor. Aferin. Çizgileri de değmedi. Evet, buradan giderken arkadaşlar çizginin bitiminde komisyonları alıp sol sinyal verip devam edecek. Aferin. Kapıyı da aç.
Açmasam?
Kapıyı da aç.